Bugün okulun ilk günü. Duygularınızı alabilir miyiz? Burada da açılış yapıldı. Mutlu musunuz?
Yani e, mutluyum. Eski arkada, e, önceki arkadaşlarımla üç ay görüşmedim. Onlar e, en iyi arkadaşlarımla onlarla görüştüm. Mutlu sayılırım yani. Biraz da heyecanlılık var.
Tatili nasıl değerlendirdin?
Tatilde e, genelde hep Kırşehir'de değerlendirdim. Yani memleketimize gittik. O kadar yani orada geçirdik biraz akrabalarımıza zaman geçirdik.
Mutluydum, çok sevinçliydim. Kitapları alacaktık. Ama e, tören olduğu için de e, valimiz gelmişti. Ondan da mutluyum. Tören güzel geçti ama sıcak olduğu için e, hafif sıkı, birazcık sıkıcı geçtiği için güzeldi.
Çok mutluyum. Hmm, Güzeldi yani.
Büyüyünce ne olacaksın?
Doktor olmayı düşünüyorum. Ya da e, insanlara faydam olması için.
Neden peki?
E, yani onun için. <laughs> E, şey e, eğitim sistemi değişti ama ben yani pek memnun değilim. Çünkü öğretmenlerimizden ayrıldık. E, onun için.
Ee, çok sevindim. Çok yani çok sevindim. Hocamdan ayrıldığım için üzüldüm ama arkadaşlarımı gördüğüm için tekrar çok sevindim. Memnun oldum.
Yeni eğitim sistemiyle ilgili neler söylemek istersin?
Güzel e, ama yani ho- hocalarımızdan ayrıldığımız için biraz üzgünüm.
Çok güzel okulu özlemiştik. Biraz da arkadaşlarımızı özledik. Dersleri de özledik biraz.
Peki tören yapıldı. Bununla ilgili duygularını alabilir miyiz?
Törenle biraz bizim okulun geliştirmesine amacı. Bir de çok çok sınıf okullarımız taşıyor. Yine büyük sınıflar yapılıyor. Daha iyi okul.
Tabii. Ee, bugün okula beşinci sınıfa ortaokula yeni başladım. Çok güzel bir duygu. Ee, okulu çok seviyorum ve yani çok güzel bir şey okulda okumak, hani bu heyecanları yaşamak çok güzel bir duygu. Ee, öğretmen olacağım.
Neden öğretmen olmak istiyorsun?
Çünkü öğretmenler e, yani bir şeyleri başkalarına aktarmayı, bilgilerimi başkalarına aktarmayı çok seviyorum. O yüzden öğretmen olmayı istiyorum.
Peki bugün e, biliyorsun bu sene yeni bir eğitim sistemiyle okula başladınız. Bununla ilgili neler söylemek istersin? Yeni eğitim sisteminden memnun musun?
Memnunum ama yani birkaç değişiklikler oldu. Bunlar bazılarını rahatsız etti ama yine güzel bu sistem. Ee, böylece devam etmesini dilerim.